Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir Haftanın Yıldızları kataloğuna yeni eklenen ürünlerle birlikte hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, on dört Kasım akşamına kadar geçerli ürünlerde ilk sırada Knorr'dan köfte harcı var, seksen iki gram, iki kullanımlık ürün otuz yedi lira. Knorr bulyon çeşitleri de olacak, on ikili paketler otuz beş yetmiş beş. Yayla tane tane pirinç iki kiloluk paket yüz yirmi beş lira. Kent Boringer'den ayçiçek yağı beş litrelik pet bidon dört yüz otuz dört elli. Doğuş Rezet siyah çay da indirimde olacak yüz doksan dokuz lira. İçim Yörsan Eker gibi markalardan yarım yağlı yoğurt beş kiloluk kovalar yüz yetmiş dokuz lira. Knorr'dan çabuk çorba çeşitleri adet fiyatı on iki lira. Knorr hazır çorba çeşitleri yetmiş dört gram yirmi dokuz elli. Marmara Birlik'ten az tuzlu doğal salamura siyah zeytin sekiz yüz gramlık teneke yüz doksan lira. Bal küpü ve ırmak gibi markalardan toz şeker beş kilogram iki yüz dokuz elli. Ülker Bebe bisküvisi bir kilogramlık kutu yüz on lira. Ahir'den tam yağlı beyaz peynir var yedi yüz elli gramlık kutu yüz yirmi dokuz lira. Cif banyo ve mutfak için krem temizleyici çeşitleri yedi yüz elli mililitre altmış beş lira. Mis sıvı bulaşık deterjanı var bir litrelik şişe elli iki elli. Balparmak çıt kapak çambalı üç yüz elli gramlık şişe yüz kırk dokuz lira. Torku'dan da yoğurt olacak beş kiloluk kova yüz yetmiş dokuz lira. Ahir tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri altı yüz gramlık yüz altmış dokuz lira. Erpiliç dondurulmuş piliç çıtır fileto yedi yüz gram yüz kırk beş lira. Ülker Petibör bisküvi var dörtlü paket yetmiş dokuz lira. Indomie'den gurme noodle çeşitleri seksen gram on yedi elli. Blendax şampuan çeşitleri var beş yüz mililitrelik seçenekler yüz beş lira. Arkadaşlar bu arada videoya beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Emotion, Fa, Blade gibi markalardan rolon çeşitleri elli mililitrelik seksen sekiz elli. Rexona deodorant çeşitleri olacak yüz elli mililitre yüz yirmi dokuz lira. Ülker Biskrem üç tane yüz gram kırk sekiz lira. Ülker Choco Prens onlu paket kırk bir elli. Milka çikolata çeşitleri gelecek üç yüz gram doksan dokuz lira. Ülker Halley bisküvi çeşitleri var büyük boy altmış yedi elli. Ülker Hobi fındıklı var iki yüz elli gram altmış beş lira. Gelelim on lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Altın Kılıç tam yağlı kaşar peyniri bir kilogram beş yüz kırk dokuz lira yerine üç yüz yirmi dokuz lira. on lira üzeri alışverişlerinizde Selpak üç katlı yağ emici kağıt havlu sekizli paket yüz doksan dokuz lira yerine doksan dokuz elli. on lira üzeri alışverişlerinizde Murat Bey tam yağlı kaşar peyniri bir kilogram beş yüz doksan beş lira yerine üç yüz elli dokuz lira. Evet arkadaşlar, on dört Kasım akşamına kadar geçerli haftanın yıldızlarını inceledik. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.